Hoş geldin Zafer Bey oğlum.
Hoş bulduk Tahir Bey.
Buyurun lütfen.
Hayırlı olsun. Duyar duymaz koştum geldim. Bu Erhan denen herif damadınız oluyormuş sonunda. Bize de tebrik etmek düşer değil mi?
Asla. Ben böyle bir şeye izin vermem, vermeyeceğim de. Ben ölmeden olmaz.
Siz yine de öyle söylemeyin isterseniz. Ben çünkü kızınızın o herife nasıl baktığını gördüm. Yani siz izin vermişsiniz, vermemişsiniz. Sibel ne yapar eder, o adamla evlenir. O yüzden Tahir Bey, biz de ne yapalım? Ortaklığımızın devamı için önümüze bakalım değil mi? Yeni planlara geçelim. Bence en mantıklısı bu.
Doğru diyorsun Zafer Bey oğlum.
Sizin küçük kızınız Senem kaç yaşındaydı?
22 neden sordun?
Öyle mi? <laughs> Daha büyük görünüyor. Maşallah erken serpilmiş demek ki.
Sen ne demek istiyorsun? Anlamadım.
Yani o da evlenecek yaşa gelmiş Tahir Bey, onu söylüyorum.
Senem daha okulunu bile bitirmedi. Ne diyorsun sen?
Tamam, siz bilirsiniz. Ama yazık. Onu da ablası gibi bir vasıfsıza kaptırmak üzeresiniz. Ben söylemiş olayım da.
Sen bir dökülsene. Ne anlatmaya çalışıyorsun?
Tahir Bey, kızınız yelken kulübünde taksi şoförleriyle takılıyor. Pek de güzel. Maazallah. Harcayıverecekler evladınızı. Ruhunuz bile duymayacak. Yazık. İsterseniz şöyle yapalım. Siz iyice bir düşünün, taşının. Rica edeceğim yalnız fazla da uzamasın. Çünkü ablasıyla yeterince vakit kaybettim zaten. Benim de şirketin yeni yatırımlarını ona göre planlamam gerekiyor. Babama da evleneceğim diye söz vermiş bulundum bir kere. İşte hepimizin işi görülsün, değil mi Tahir Bey? Oldu o zaman. Ben haber bekliyorum sizden. İyi günler.
Canım hoş geldin. Genç değil miydi ya? Göndermeseydik onu keşke, ben binerdim. Masada da sohbetimiz yarım kaldı ya, bunu tamamlardık. O yüzden söylüyorum.
Hayırdır Tahir Bey, ne konuşacaksınız?
Ablanın yaptıklarından haberin var mı?
Ben eve yeni geldim babacığım. Haliyle bilmiyorum. Ne yaptı ki ablam?
Biraz evde otursaydın olan bitenden haberin olurdu. Ablan o Erhan denen herifle evlenecekmiş. Ve utanmadan buraya getirdi.
Kim? Bir dakika, bir dakika. Antalya Fatihi. Ablam onunla mı evleniyor?
Zevzek zevzek konuşma. Ablam bizi rezil rüsva etti. Yerin dibine soktu. Ben şimdi Zafer'in babasına ne diyeceğim? Biz büyük bir aileyiz. Bizim sözümüzün bir ağırlığı var. Kabilleştiğimiz insanlar var.
Önemli olan ablamın mutluluğu değil mi? Yani o mutsuz olduktan sonra verilen sözlerin ne önemi var ben anlamıyorum.
Öyle mi?
Evet öyle baba, kusura bakma yani alınmaca gücenmece yok.
Peki madem öyle, ablanın mutluluğunu bu kadar çok önemsiyorsun, Zafer'le ablanın yerine sen evleneceksin.
Ben o adamla evlenmeyeceğim. Ablam da evlenmeyecek. Biz senin malın değiliz baba. Servetine servet katmak için bizi kullanamazsın ya. Senin bu yaptığına babalık falan denmez. Hatta sana baba bile denmez.
Senem!
Senin yüzünü bile görmek istemiyorum artık.
Senem kızım dur yavrum. Senem bir dakika.
Buraya gel. Senem! Bu evden çıkarsan bir daha geri dönemezsin. Buraya gel!
Ablam. Ablam.
Abla aç ne olur aç abla ne olur aç. Allah kahretsin ya neredesin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.